Merhaba arkadaşlar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimi e, şeker pembesi düz renk bir tülbent üzerine yapmak istedim. Modelim gerçekten çok güzel, sıralı bir model arkadaşlar. Bir günde bile bitirebileceğiniz bir model. E, ve bu iki rengi kullanacağım. Ben Instagram'da gördüm arkadaşlar modelimi. Tek renkli yapılmıştı. Tülbentin kendi rengiyle yapılmıştı ama ben iki renk kullanarak yapmak istedim. İnşallah sizler de beğenirsiniz modelimi. E, yapımına geçmeden önce de eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz arkadaşlar. İğne oyası altmış bir yazarak burada çıkardığım modellerin resimli ve anlatımları orada mevcut. Oradan bakabilirsiniz. E, kanalıma abone olmak da ücretsizdir arkadaşlar. Dilerseniz şimdi modelimin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, zürafayı ben geçtim kamera arkasında. E, kendi rengiyle geçtim tülbentin. İpimi kesmeden devam edeceğim. Hemen şuradayken elimi ters çevirdim arkadaşlar. Şöyle iki tane zürafa ilerletiyorum. Bakın iki tane zürafamı ilerlettim. Şimdi üçüncü zürafamı tekrar yapıyorum. Bu zürafamın içerisinden tekrar geriye dönüyorum arkadaşlar. Bakın bu zürafanın içerisinde şimdi dört tane pırpır yapacağız. Şu boyutlarda olacak arkadaşlar pırpırımızın uzunluğu. Bakın üç taneyi tamamladım. Ve dördüncü pırpırımı da yaptım arkadaşlar. Şimdi bu dört tane pırpırı şöyle iç içe alarak toplayacağım. Bakın dördünü iç içe aldım ve bu şekilde bir araya getirerek topladım. Bakın şöyle bir nohut modeli oldu. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üçüncü zürafaya ipimi indiriyorum. Şöyle bakın bu uzunlukta tutturdum. Tekrar buradan arkadaşlar yukarıya çıkartıyorum ipimi. Şöyle bakın iki katlı bir yuva yaptık. Burayı sinek kanadıyla dolduracağım arkadaşlar. Şimdi sayısını yaptığım zaman söyleyeceğim sizlere kaç tane sığdığını.
Bakın şöyle sinek kanadımı bir tanesini yaptım. Hemen ikinciyi de yapalım. Küçük bir tane pırpır yaptım. Bunun içerisinden tekrar yukarıya çıktım ve yine aynı yuvanın içerisine batarak sinek kanadımızı tamamladık arkadaşlar. Şöyle üç tane yaptık. Bakın bu şekilde dördüncü sinek kanadını da tamamladım. iki ya da üç tane daha yeterli olacaktır arkadaşlar bu yuvanın içerisine. Evet, bir tane daha yapsak yeterli. Toplamda yedi tane sinek kanadı yapmış olduk. İpim azaldığı için arkadaşlar şimdi iğneme sabitleyeceğim. Bakın şöyle yedinci sinek kanadını da tamamladım. Şimdi ipimi çıkmaması için sabitleyelim. Şimdi arkadaşlar bakın şu şekilde hemen zürafaya indiriyorum ve üç tane zürafa ilerleteceğim. üç tane ilerlettim. Yani bu aşağıya indirdiğimle birlikte toplam dört tane zürafa ilerlettim ve beşinci zürafayı yaparak bunun içerisinden tekrar geriye döndüm arkadaşlar. dört tane pırpır yapıyorum. Aynı şekilde Bakın şöyle arkadaşlar, yine bu dört tane pırpırı iç içe alarak bir araya topluyorum. Ve bir, iki, üçüncü zürafanın içerisine aynı şekilde bir tane daha yuva yaptım. Tekrar bu yuvanın içerisinden geriye dönüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle aynı sıklıkta olacak şekilde. Buraya şimdi yine aynı şekilde sinek kanadı yapacağız. İpimi ben kamera arkasında değiştireceğim arkadaşlar. Hatta hiç şuraya başlamadan hemen değiştirip devam edelim. Evet arkadaşlar, benim ipim bitmişti. Şimdi değiştirmeyi ben kamera arkasında yapmak istemedim sizlere göstermek için. Hani yeni öğrenenlerin de ipi nasıl değiştir-, değiştirilir onu görmesini istedim. Bakın şöyle burada ipi kesmiştim. Hemen şöyle elimi ters çeviriyorum. Bakın yönünü ters çevirdim. Şöyle ipimi getiriyorum ve şu diğer yaptığım yerin üzerine bakın ipi içte bırakacağız. Bu şekilde bakın şöyle tutturdum. Şimdi tekrar evim, elimi döndürüyorum arkadaşlar ve modelimin yapımına devam edeceğim. Bakın pırpırın içerisinden tekrar geri döndüm ve aynı şekilde aşağıya iniyorum. Bu ipimizi de altta, yani içinde bırakmış olacağız arkadaşlar. Bakın şöyle ipimizi de içinde kaybettik. Aynı şekilde devam edeceğim. Evet, ikinci sinek kanadımı yaptım. Toplam yedi tane sinek kanadı sığdı arkadaşlar. Yine aynı şekilde buraya da yedi tane sinek kanadı yapacağız. Bu modeli arkadaşlar düz renk tülbentlerde tercih edebilirsiniz. Gerçekten çok şık durur düz renk tülbentlerde yaptığınız zaman. Bakın şöyle beşinci sinek kanadımızı da yapalım.
Evet arkadaşlar, sanırım yedinci sinek kanadımızı da tamamladık. Şöyle bakın göstereyim, netleştireyim görüntümü. Tekrar aşağıya ineceğim ve üçüncü aynı modeli yapıp arkadaşlar diğer renge geçeceğim. Bunu kamera arkasında üçüncü modelimi tamamlayacağım. Bakın dört tane zürafa ilerlettim yine. Beşinci zürafa yapıp aynı şekilde geriye dönüyorum. Ve yine buradaki nohut modelini yapacağım ve sinek kanatlarını yapacağız arkadaşlar ve diğer ipe geçişi göstereceğim sizlere. Şimdi ben burayı kamera arkasına tamamlayayım, tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, ip geçişini göstermiştim ben kamera arkasında. O yüzden bu diğer rengi, rengi kamera arkasında taktım. Şimdi gri rengimle devam edeceğim. Bakın şöyle dört tane zürafa yaptım. Beşinci zürafamı diğer renkle yapıyorum. Yine aynı bu zürafanın içerisinden geriye dönüyorum. Arkadaşlar şöyle tutturdum. Buraya dört tane pırpır yapacağım. Gerçekten çok kolay ilerleyen bir model. Yapımı da çok zevkli arkadaşlar. Tavsiye ederim. Evet, dördüncü pırpırımızı da yapalım. Bakın şöyle dördünü birden içerisine alıyorum iğnemin ve topluyorum. Bu şekilde nohut modelini yapmış oluyorum. Ve üçüncü zürafayı arkadaşlar şöyle bir yuva yapıyorum. Bu şekilde uzunluğunu göz kararıyla ayarlayarak bir yuva yaptım. Tekrar geriye döndüm arkadaşlar. Şöyle bakın ipimi, ikinci kat ipimi aynı uzunlukta olması için bu şekilde ayarladım. Ve devam ediyorum. Sinek kanatlarımızı buraya yapıyoruz. Bu şekilde yedi tane yine sinek kanadı yapacağım.
Evet, dördüncüyü de tamamlamak üzereyim arkadaşlar. Üç tane daha sinek kanadı sığdıracağız yuvanın içerisine. Beşinciyi de yapalım. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Ben şimdi bunu tamamlayıp arkadaşlar diğer iki tanesini de kamera arkasında yapacağım. Son sinek kanadımı da yaptım yuvanın içerisine. Bakın bu şekilde. Şimdi iki tane daha aynı renkle, gri renkle tamamlayıp modelimin bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimizi de tamamladık. Ben bugünkü modelimi iki renkle yaptım. Dediğim gibi Instagram'da tek renkle görmüştüm ama iki renkle de gerçekten çok güzel oldu. Düz renk tülbentlerde tercih edebileceğiniz çok güzel sıralı bir model arkadaşlar. Üstelik de çok kolay olan, bir günde tamamlayabileceğiniz bir model. İnşallah sizler için de faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.